Cümleten selamünaleyküm takipçilerim. Şu anda Kırklareli Vize Çavuşköy'ündeyiz. Çavuşköy'deki ikinci evimizin çalışmaları devam ediyor. Dış cephe sıvası olmuş durumda şu anda. İç olarak iç alçısı yapılıyor. Çatısı vurulmuş. İç tarafta su tesisatı çekilmiş. Önümüzdeki birkaç gün içinde fayans yapılacak. Ve önümüzdeki hafta içinde de evimiz teslim olacak. Evimiz 130 metrekare alan üzerinedir. Hemen evimizi tanıtayım arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyoruz. Evet, böyle girişimiz var. Burası teras, 18-20 metrekare içinde. Burası mutfağımız. Mutfağımız bayağı büyükçe bir mutfak. Şu şekilde. Elektrikler çekilmiş durumda. İşte iç sıvası da yapılıyor. Burası salonumuz. Bu şekilde şu anda alçısı yapılıyor. Burası da bir oda. Burası umumi banyo. Evet. Burası da yatak odası. Burası da ebeveyn banyosu. Burası da ara hol. Şöyle ileriden çekilmiş bir videomuz evimizin. İnşallah güzel bir şekilde önümüzdeki hafta içinde teslim ederiz evimizi. Arkadaşlar ben Gezgin. Kanalıma abone olmayı ve çektiğim videoları beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.